Bağırsağımızda bir solucan yaşamasının otoimmün hastalığımızda ne tip bir yararı olabilir? Otoimmün hastalıklarda isimler çok farklı olabilir. Ankilozan spondilit, MS, lupus, çölyak veya psoriazis, liken planus, yani çok fazla isme sahip olabilir. Ama aslında hepsinin kökeninde lenf hücrelerimizin, yani lenfositlerimizin, bağışıklık sistemimizin kendi vücudumuza saldırması var. Bu kendi vücudumuza yaptığı saldırı spesifikleşince hastalık ismini alıyor. Yani aslında bu hastalıkların hepsinin kökeninde aynı bozukluklar var. Peki bu solucan nasıl bir yarar sağlıyor? Normalde bağışıklık sistemimiz kendi vücudumuza saldırmaya karar verdiği zaman mesela beynimiz veya kaslarımız, bunlar çok basit hedefler. Rahatlıkla parçalanabiliyorlar. Bu yüzden de immün sistemini durduran hiçbir şey olmuyor. Dokulara zarar vermeye devam ediyor. Bizim verdiğimiz solucanda ise immün sistem solucana saldırmak istiyor. Solucan ise kendini korumak için bazı salgılar salgılıyor. Ve bu sayede immün sistemi artık bu antijenlere saldırmaması gerektiğini ikna ediyor. Zaten helmintik tedavide kullanılan solucanların antijenik yapıları, yani proteinleri insanla çok benzer. Yani insanın beyninde hangi antijen varsa bu solucan üzerinde de o antijen var. Veya insan kasında hangi antijen varsa solucan üzerinde de bu antijen var. O yüzden de helmintin bağışıklık sistemini ona saldırmaması yönünde etkilemesi ve aslında ikna etmesi tüm vücutta otoimmün hastalıkların da yatışmasına ve aslında hastanın rahatlamasına sebep oluyor.